Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E A F C'de çok sevdiğiniz gen yükseltme yapacağız. Bir de herkesin yeni yılı kutlu olsun. Umarım yeni yıldan dile istedikleriniz, dilekleriniz gerçekleşir. Şimdi takaslarımızı yaparak başlayalım videoya. Buradan her zaman zaten bunu yapacağız. Bu takassız olmaz. Bir de arkadaşlar Süper Lig kadrosu kurdum. Onu çok sevmemişsiniz yani. Bilmiyorum, çok izlenmemiş. O yüzden Süper Lig kadrosu ertelenecek yani, artık kurmaya da bilirim. Zaten masraf ediyoruz çok fazla. Sizler seversiniz diye sizler için yapıyorum. Fakat çok izlenmediği için artık Süper Lig kadrosu da kurmayabilirim. Ama belki de kurarım. Belli değil orası. O zaman bu paket şu an videoyu durdurup like atıp yorum yapan herkese gelsin. Bir de kanala abone olan herkese gelsin. Bir bu yüz beş versene be. Portekiz'de de solo de geç. Hani Boruma geldi. Kötü bir oyuncu. Şimdi kadromuzu geliştireceğiz. Bir sürü Mascherano var herhalde. Bir dört tane Mascherano vardır hesapta. Uzatmalar. Şimdi ne paketi açacaktık? Şimdi iyi oyuncular alacağız. Kadromuza uyacak oyuncular. Kadromuza bir bakalım. Ondan sonra da devam edelim. Kadroya da stoper eksikliğimiz var. Bir de M O. Bunlar gelirse kadro zaten yüz dört gen yüz beşi rahat alacağız. yüz beş rahat olacağız. Şöyle hadi. Ama stoperler çok sıkıntı. M O'ları da koy. Kral. Bana doksan dokuzdan aşağı gelme ya. Vallahi diyorum. doksan dokuzdan aşağı gelme. O da sırf stoperler için geçerli. Yani güzel güzel oyuncular var tabii ki de. yüz üç gen. Bu adamı ben çok seviyorum vallahi. Çok güzel bir adam. Çok iyi bir oyuncu. Bu adamı takıma ekleyeceğim.
Eğer sorun çıkmazsa M O O'lar zaten bayağı pahalı diyecektim. Ha, bu artık tutulmaz ya. Neredeyse ikisi de aynı fiyat. Rodriguez'i alacağım. Aynen öyle. Uf, çok tertemiz bir kart. Tertemiz. Zaten bayağı paramız da kalacak geriye stoper almak için. Lukeba mı? Niye bu kadar ucuz? What? Fiyatlarda değişiklik mi oldu? Yoksa ben mi bilmiyorum oyunun fiyatlarını? Oha! Oha! Bunlar niye bu kadar ucuz? Bu arada bayağı ilginç. Bayağı ucuz geldi. Bana fiyatlar açıkçası. Aha, Cole Palmer. En sevdiğim M O. O. Bu adamı takıma çekmek isterim de kaç? Ya yüz üçlük. Aha lan. What? Oha, bu adama takıma çekmezsek ayıp ederiz. Oğlum Cole Palmer'sın lan sen, kendine gel. Özelliklerin umurumda bile değil. Adamın ismi yeter. Uy, Wirtz baba. Yok, Wirtz'i sevmedim çok. Tamam neyse, ben stoper olarak Lukeba'yı alacağım. Lukeba'yı alacağım arkadaşlar stopere. Bir yanlışlık yapmayayım, hata falan. Biraz bakayım etrafa neler var neler yok. Ondan sonra kararımı vereceğim. Guti niye bu kadar düşük? Guti? Guti? What the hell? Oğlum Guti'nin bu kartını alıp şuraya basıp hiçbir gram kar ettirmiyorum da neyse. Vallahi arkadaşlar stopere o adamı alacağım. Yüzden aşağısına da bakmam zaten artık. Aynen öyle, o en iyi tercih olacak bizim için. Bizim açımızdan o stoperi almak çok güzel bir tercih bizim için. Gelsin o bakalım. yüz iki gel. Luke Ba takıma hayırlı uğurlu olsun. Daha gelmedi ama gelecek büyük ihtimal. Büyük bir ihtimalle gelir o da. Oha, yüz üç mü?
Oğlum Cole Palmer da nasıl bir adamsa bütün kartları oyuna geliyor yani. Bana paketlerden güzel oyuncu çıksa zaten hiç kimseye ihtiyacım olmayacak. Ben buradan James Rodriguez'i alacağım. Çünkü fiyatı daha cazip geldi bana. Yani öyle bozuk bir kart değil açıkçası Cole Palmer gibi. Şunu almak istiyorum hocam. Ve iki tane efsanevi bir transfer gerçekleştirdik. Kadro yüz beş gen olacak büyük bir ihtimalle. Olması lazım artık. Kulübe girdik. Kim Min-jae'ye görüşürüz dedik. Artık yani gitmem lazım Kim Min-jae'm benim. Kadro yüz beş gen oldu bile. Zaten bir tane oyuncudan yüz beş genlik kadrom var. Parayı hızlı mı harcadık? Parayı hızlı harcadık bence. O yüzden bir de santraforlara bakmak istiyorum. Kral bana bir santrafor göstersene bana. Santraforlara da bir bakayım. Aha Balotelli. Ne diyorsunuz? Balotelli babuşu çekek mi? Ama o kadar da lazım değil ki. yüz ikilik zaten santraforum var benim yani. yüz ikilere bakmaya gerek bile yok. Sıkıntı yok o zaman. Çok iyi. Gökçe resmi. Ah be Gökçe resim. Pozisyon Meo. Tekrar bakacağım biraz. Arkadaşlar bütün param bitecek, o yüzden tedirgin oluyorum. Bu adamı da alamıyorum ki zaten. Bu kartını almayacaksam bir saniye lan. Harbi mi? Aklıma şu an yüz altı genlik Cole Palmer diyor ki biri içimden. yüz altı gen Cole Palmer, yüz altı gen Cole Palmer diyor biri içimden. Diğeri de yüz dört gen Rodriguez al diyor.
Zaten yüz altı gen yapacağız Rodriguez'i, James Rodriguez'i. Bir saniye. Aynen öyle. yüz altı gen yapacağız bunu arkadaşlar. Neyse ben alayım. Şimdi bunlar böyle gayet güzel. James Rodriguez gelecek bize. O gelince devam edeceğiz. Gelmesini bekleyeceğiz biraz. Hala gelmedi arkadaşlar. Hala gelmemiş. Buradan yüz yirmi. Bunu alacağız galiba. Bana acil beş milyon lazım. Test vallahi kusura bakma, görüşürüz. Arkadaşlar şu an çok fena hata yaptım belki. Ama oyuncunun videoya yetişmesi lazım. Çok güzel. Şimdi gel bakalım. Canım benim. Canım ciğerim. Hoş geldin takıma artık. Senin gibi yüz beş gen daha iyi bir oyuncum oldu. yüz beş gen. Cole Palmer'a Cole Palmer'dan daha iyi olabilecek misin? Göreceğiz. Cole Palmer çok iyi zaten. Cole Palmer'a lafım yok yani. Bayağı güzel bir oyuncu. Ve artık kadro yüz altı gen olsun. Haydi. Hadi be. Hadi bismillah. Lütfen ol. Olmazsa başka basket anlamı basamam. Yes. Çok iyisin. yüz altı gen. Ahmet Rodriguez'imiz mi? İşte gayet iyi. Buna basacağız. Bir de kancaya bassak nasıl olurdu? Şuta basalım. Mükemmel olur. Fazla iyi bir kart oldu. Gayet iyisin hocam. Vallahi gayet iyisin. Dukaba seni bir basalım.
Sen de gayet iyi bir oyuncusun. Luka Bey'i de basmaya devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bomba bir şey diyeceğim size. Şunu da bir lütfen ol. yüz beş gen olmadan gelme lütfen bak. Mascherano yok zaten, bitti hadi. Yes. Çok güzel. yüzde elliden bastık iki oyuncuyu da. Fiziksele mi basacak? Defansa basalım. Alan defans olsun ya. Tam bir defans böyle. Ama hala gen atlayamadık. Ne yapmamız lazım bu kadroya? Valla kadrom gayet iyi yani. So, sağ bekim bile güzel. Birazcık daha Mascherano alacağım. Ondan sonra bakacağız. Buradan Mascherano almam lazım valla. Bütün yaptığım şeyler gidecek kesin. Ama Mascherano almam lazım yani. Bastım gitti. Torreira görüşürüz. Lütfen. Aha. Beasley görüşürüz. Torreira'ya da görüşürüz dedik. Mascherano'muzu aldık. Güzel. Yüzlük oyuncu bastım yani o kadar. O kadar sinirim bozuldu şu an. Yüzlük oyuncuyu çöp ettik. Ama yüz altı gen olmazsam harbi çok üzülürüm. Lütfen olalım artık yüz altı gen. Kime basacağız? Tabii ki de Robertson'a basacağım. Robertson yüzde elli şansım var. Oldun olmadın bittik. yüz dört oldu. Mükemmel. Şimdi bastık bunu da. Gayet güzel. yüz dört gen oldu mu? yüz takım hala yüz beş gen. Antrenmanlarını da yaptıralım. yedi tane yeter mi? yedi tane yetmez. on iki tane yeter buna. Bu arada arkadaşlar V S videosu da gelsin mi? Yorumlara yazın, V S videosu gelebilir yani. Kadrom gelişti zaten. V S videosu gelirse güzel olur benim için de. Siz de zaten çok seviyorsunuz.
Hayır. Bir tane daha Mascherano'muz var. Onu da Hatay'ını sana basacağım. Ama lütfen olman lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Oldu, hissettim, hissettim, oldu, hissettim. Yes. İşte bu. yüzde ellilerin hepsi oldu. Bu video tamamen şans videosu oldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Gözümü kapattım ben şu an. Hafiften açıyorum. Hala yüz beş. Daha ne yapacağız bu takıma? Daha ne yapacağız? Gareth Bale'i koysam zaten bir tane düşüyormuş. Arkadaşlar şimdi gameplay'imizi de yapalım. Lige bakalım. Lige. Lige de katılabilirsiniz arkadaşlar böyle. Gayet güzel bir ligimiz de var. Zaten çoğu kişiyi yeniyoruz. Rakip bula bastım. E, futbol merkezine bir basacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Gameplay yapacaktım ama vakit bulamadım. Yani gameplay yapamayacağım şimdi. Daha da çok Mascherano kasmaya çalışacağım. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.